Geldi geldi.
Ha.
Buyurun Kemal amca.
Ah canım benim, sağ ol, teşekkür.
Ya hatırınızı soramadım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olun.
Ya Gülfidan Hanım'ın oğlu gelmiş. Onunla görüşeceğim. Bir iş meselesi var da.
Mandıra filozofu Mustafa Ali.
Mandıra filozofu mu? Sen gördün mü?
Gördüm.
Hadi ya, nasıl biri?
Vallahi anlatmakla olmaz Kemal amca. Yaşamak lazım. Bizim Şükrü'yle Hüseyin'in okumuş hali.
Şükrü ve Hüseyin'in. Ah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Emine.
Buyurun.
Ah.
Buyurduk kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kemal Beyciğim. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, buyurun. Buyurun Mustafa Bey.
Oğlum, gelsene otursana oraya. Tam bir öküzsün ya. Kusura bakma Kemal Beyciğim, bu aynı babacığının eşi.
Öyle mi? <laughs> Allah Allah. Merhaba.
Merhaba.
Üzülme delikanlı. Sana bir iş bulacağız bir devlet dairesinde. Vallahi böyle sabah 9, akşam 5. Öyle rahat edeceksin ki.
Sabahları o saatte uyanmayı garanti edemem ben.
<laughs> Güzel. Nasıl garanti edemezsin?
Bir gece önceden psikolojimin nasıl olacağını bilemem ki.
Olur mu evladım öyle şey? Bu devlet işi. Disiplin gerektirir. Sabahleyin kalkacaksın, takım elbiseni giyeceksin, kravatını takacaksın. Saatinde de işinin başında olacaksın.
Ha ben kravat takmam.
Zaten Kemal Beyciğim ondan iki yakası bir araya gelmiyordu bunun. Ortaokuldayken de böyleydim bu. Ben takardım, bu fırlatıverirdim. Ben takardım, bu fırlatıverirdim.
Hüseyin düğünde bile takmadıydı.
Bak Mustafa'cığım, böyle devlette keyfi işler olmaz. Yani şimdi sana amirin bir iş verdiği zaman sen hemen o işi yapacaksın.
İçimden gelmezse yapamam. Ben sadece sevdiğim işleri yaparım. Ha devlet bana sevdiğim işleri yaptıracaksa sorun yok.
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 Vallahi senin oğlan iyi gene Gülfidan abla. Hüseyin'in sevdiği iş yok mesela.
Ya yapacağın iş sevdiğin iş değilse?
O zaman başka devlette çalışırım.
Başka devlette.
Bunun bir saati bir saatin uymaz Kemal Beyciğim. Babası da aynı bunun gibi öküzün dengesinin tekiydi.
Yaratıcı insanın mesaisi olmaz anne. Bilim insanına sabah 9 akşam 5 çalış diyebilir misin? Diyemezsin. Newton'a akşam 5'e kadar yer çekimi kanunu bulacaksın diyebilir misin? Diyemezsin.
Oğlum sen Newton mu? Adam aramış bulmuş yerçekim kanununu. 5'ten sonra buldu zaten fazla mesaisini de almıştır.
Tabii 5'ten sonra fazla mesai yazar. Yani kesin Newton almıştır mesaisini. Bak ben yıllarca devlette çalıştım. O kadar rahat ettim ki. Maaşım belli, tatilin belli.
Ben para için hiç çalışmam. Topluma bir faydam olacaksa düşünürüm.
Toplumda faydan olacak olmuş işte. Toplumda da olacak, kendinde de olacak.
O zaman devlet bana bir başvursun düşüneyim. Aradığım kriterlere uyarlarsa yardımcı olurum kendilerine.
Hadi ya. Ya devlet sana niye başvursun? Sen devlete başvuracaksın.
Ben hiçbir devlete başvurmam. Ama devletler bana başvurmak isterse kapım bütün dünya devletlerine açık.
Velhasıl Kemal Beyciğim bu hep öküzünden kaybedip durur. Dikkat alanında. Sanki beyefendi iş arayan işsiz güçsüz birisi değildi, IMF başkanı. Devlet bunu başvuracakmış. Bak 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 bak. Aynı babası gibi işte.
Pardon. Bir mesaj geldi galiba.
Kimden?
Vallahi bilmiyorum, bakacağız. Kendisini kamu görevlisi gibi tanıtıp sizden kontur, Türk lirası veya kartsız havale isteyen kişilere sakın itibar göstermeyin. Polis. Oh. Ya hala böyle dolandırıcılar var mı piyasada?
Aa var tabii Kemal amca. Bizim Hüseyin'in de başına geldi.
Benim başıma hiç gelmez böyle şeyler.
Niye gelmez?
Cep telefonum yok, kontürüm yok, bankada hesabım yok. Kim niye nasıl dolandırsın ki beni?